Komşu haklarınızı ve insan haklarınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Hak şehadetinizi kabul eylesin. Arife, aşık, gerçeğe nişan. Aha cümlemizin niyazı. Başla.
Cebrail, Mikail, Esrafil, İsrafil, Pirimiz, Üstadımız Hazreti Pir. El Cemali Muhammed, Berkemal Hasan Hüseyin, Ali ve Ehli Beyt'ine salavat.
Allahümme seyyidine velala Muhammed, Allah Allah, Allah Allah, hayırlı niyetlerin kabul ola, hayırlı muratların hasıl ola, isteğini dileğine hak Muhammed Ali vere. Cebrail Aleyhisselam'ın getirdiği yeşil seccadede seccadeniz temiz yüzünüz ola gerçeği. Tamam sen hanım.
Gerçeği. Çek, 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 çek. Sana doğru çek, babana doğru çek, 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 çek.
Ziyaret edin oraya, tamam. Bizim olduğumuz yerde ziyaret edin.
Allah'ın nuru aşkına ya Allah, ya Allah, ya Allah. Peygamberin nuru aşkına ya Muhammed,
ya Muhammed, ya Muhammed.
Velayetin nuru aşkına ya
Ali, ya Ali.
Kevser Muhammed Mustafa'nın aşkına, Saki Kevser Ali el Murteza'nın aşkına, hem Hatice Fatma Hayrünisa'nın aşkına.
Allah Allah Allah.
Şah Hasan-ı Hulk Rıza, Şah Hüseyin Şehidi Kerbela, İmam Zeynel Abidin Muhammed Bakır Cafer-i Sadık Musa-i Kazım Ali Rıza aşkına.
Allah Allah.
Şah Taki ve Naki, Ol Hasan Kul Askeri, Ol Muhammed Mehdi sahibi livanın aşkına.
Allah Allah.
12 imamların pirimiz, hünkârımız, Hünkâr Hacı Bektaş Veli'nin aşkına.
Allah Allah, Allah Allah, delilimiz rüşen ola, mümkünler perişan ola, kırkların içinden Cafer cümlemizin şefaatçisi ola, Er Cemal Muhammed, Bir Kemal Hasan Hüseyin, Ehli Beyt, 12 imamların gül cemal evrenin bir salavat Allahümme seyyidine ve ala Muhammed. Allah Allah, Allah Allah, hayır hizmetlerin kabul ola, hayırlı muratların hasıl ola, isteğini, dileğini hak Muhammed Ali vere, Seyyid-i Vele Şefi'ye şefaatinden, didarından ayırmaya gerçeği.
Hadi gel.
Destur Pir, Kerbela'da Hüseyin'in gözleri yaştır. Münkir münafıkın kalbi karataştır. Kırkların içinde pirimiz üstadımız Seyyid Feraş'tır. El Cemali Muhammed Berkemali Hasan Hüseyin Ali ve Ehli Beytine salavat.
Allahümme seyyidine ve ala Muhammed. Allah Allah, hayır hizmetleriniz kabul ola, hayırlı muratlarınız hasıl ola, isteğinizi dileğinizi Hak Muhammed Ali vere Seyyidi Feraş Emiye şefaatinden didarından ayırmaya hizmetiniz kabul yüzünüz ola gerçeği.
Allah Allah.
Destur Pir, Kerbela'da Hüseyin'in gözleri yaştır. Münkir münafıkın kalbi kara taştır. Kırkların içinde pirimiz üstadımız Seyyid Feraş'tır. El Cemali Muhammed, Berkemali Hasan Hüseyin, Ali ve Ehli Beytine salavat.
Allahümme seyyidine ve ala Muhammed. Allah Allah, Allah Allah, hayır hizmetleriniz kabul ola, hayırlı muratlarınız hasıl ola, isteğinizi dileğinizi Hak Muhammed Ali vere Seyyidi Feraş Emiye şefaatinden katarından ayırmaya hizmetiniz kabul yüzünüz ola gerçeği. Mümne ya.
Destur Pir, ben Gülame Haydar'ım demişsem adı olan Hak. Kırklar içinde pirimiz üstadımız Selami Pak. El Cemal Muhammed Berkemal Hasan Hüseyin Ali ve Ehli Beyt salavat.
Allahümme seyyidine ve ala Muhammed. Allah Allah, Allah Allah, hayır hizmetleriniz kabul ola, hayırlı muratlarınız hasıl ola, isteğinizi dileğinizi Hak Muhammed Ali vere Selman-ı Pak efendim şefaatinden didarından ayırmaya hizmetiniz kabul yüzünüz ola gerçeği. Mümne ya. Aferin. Kapıyı aç.
Allah, Muhammed,
Sen önce geliyorsun ha. Ha buradan üç kişiye döktün mü yeter.
Nerede?
Tamam. Ha, üç kişiye dök. Millet darda kızım. Milletin ayakları ağır, ağır. Dede bizi çok sıkı ederler.
Allah, Muhammed, Ya Ali. Allah, Muhammed, Ya Ali.
Bir bir ellerinizi kurula. Sen peşinden geliyorsun, sen önce geliyorsun. Ha. Şimdi kurulayan sen daha bunun peşinden geleceksin. Ha. Birer sefer döktüğünüz mü yetiyor? Üç sefer dökmenize gerek yok. Orada üç dediniz. Tamam, tamam. Ya Allah, ya Muhammed, ya Hazreti
Hizmetiniz kabul olsun.
Hizmetiniz kabul olsun.